Sabah gazetesi yazarı Mehmet Barlas'ın on iki Nisan iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısı. Erdoğan arayı gittikçe açıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'nin on dört Mayıs seçim beyannamesini açıkladı. Başarılı ve coşkulu bir organizasyon oldu. Programın başında yayınlanan Türkiye Yüzyılı Barkovizyon gösterisini ve Yücel Arzen'in Söyle isimli şarkısını çok başarılı buldum. Erdoğan üç saate yakın konuştu. Türkiye'nin tüm temel meselelerine değindi. Detaylarına girmeden önce bir konunun altını çizmek istiyorum. Dünkü konuşmada yaklaşık yirmi bir yıldır Türkiye'nin her sokağına hizmet götürmüş, her vatandaşın hayatına dokunmuş bir siyasetçinin tecrübesini, özgüvenini ve kararlılığını izledik. Erdoğan'ın en yakın rakibi olan Kılıçdaroğlu'nu da geçen hafta bir televizyon kanalında dinlemiştik. Uyuşturucu kaçakçılarının paralarını ele geçireceğini, organ mafyasına vergi koyacağını ve bu yöntemlerle Türkiye'ye sıcak para getireceğini iddia ediyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan rakipleriyle arayı gittikçe açıyor. Sadece oy oranlarından bahsetmiyorum. Erdoğan'ın karşısında gerçeklikten kopmuş, idrak sorunu yaşayan bir siyasi rakip var. Erdoğan'la Kılıçdaroğlu arasında her yönden inanılmaz bir uçurum var. Erdoğan elbette Türkiye için bir şans ama ülkemiz bu muhalefeti gerçekten hak etmiyor. Seçimlere asrın felaketi damga vuracak. on dört Mayıs seçimlerine on bir ilimizde meydana gelen asrın deprem felaketi damgasını vuracak demiştik. Erdoğan'ın konuşmasında da deprem felaketinin yaralarını sarma konusu ön plandaydı. Sadece deprem bölgesinde değil, afet riski yüksek olan bölgelerde alınacak önlemler de madde madde sıralandı. İstanbul deprem riski en yüksek şehirlerin başında geliyor. Ancak İ B B Başkanı İmamoğlu ne yazık ki aylardır İstanbul'a uğramıyor. İstanbul'u unutmuş, kapı kapı dolaşarak Meral Akşener'in ve Kılıçdaroğlu'nun siyasi P R'ını yapıyor. Hukukçu Ersan Şen'in söylediği gibi İmamoğlu'yla Yavaş kamu görevlisi değil mi? İstifa etmeden nasıl seçim çalışması yapıyorlar? Erdoğan'ın seçim beyannamesinde bir de yeni evleneceklere müjdeler vardı. iki yıl ödemesiz, sıfır faizli, kırk sekiz ay vadeli yüz elli bin liralık evlilik kredisi. Cumhurbaşkanı gençlere sadece evlilik kredisi değil, istihdam konusunda da müjdeli haberler verdi. Kamuda hep tartışılan mülakat sisteminin kaldırılmasının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Erdoğan'ın kadınlara da erken emeklilik başta olmak üzere birçok güzel haberi vardı. Enflasyonun tek haneli rakamlara düşürülmesi, dijital oylama, aileyi koruma, çocuklu kadınlara kısmi çalışma, gençlere vergi muafiyeti, tarımsal üretimin artırılması, dijital dönüşüm, enerji bağımsızlığı gibi önemli konular Erdoğan'ın seçim beyannamesine damgasını vurdu. Her bir vatandaşımızı tabii mensubumuz sayıyoruz. Dünkü yazımda Erdoğan'ın kazanacağı on altı seçimi izledim. Hiçbir seçimde Erdoğan'ı bu kadar rahat görmedim demiştim. Birileri çok rahatsız olmuş. Siz rahatsız oluyorsunuz diye gerçekleri söylemekten vazgeçmeyeceğiz. Erdoğan'ın dünkü üç saatlik konuşmasını başından sonuna kadar izledim. Çok iyi bir hatip olduğunu sanırım söylememe gerek yok. Evet, Erdoğan siyasi mecrasının belki de en rahat seçim çalışmasını yapıyor. Dünkü konuşmasında seçimleri kazanmaya artık daha yakın olmanın rahatlığı ve güveni vardı. Gerçekleştiremeyeceği hiçbir vaatte bulunmadı. Yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen sekiz aydır tüm anketlerde oyunu sürekli artıran AK Parti'nin bu yükselişinde hiç şüphesiz en büyük pay sahibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Onun bu kararlılığı ve tükenmeyen heyecanı yavaş yavaş parti teşkilatlarında da hissedilmeye başlanmış. Erdoğan'ın konuşmasında en beğendiğim bölümü de paylaşmak istiyorum. Bugüne kadar hangi partiye oy verirse versin, her bir vatandaşımızı AK Parti'nin tabii bir mensubu sayıyoruz. Sadece bugüne kadar kendisini henüz partimizin ve ittifakımızın saflarına katamadığımız, kazanamadığımız için hayıflandıklarımız var. İnsanları yaratılışta eş, dinde kardeş görme yaklaşımıyla vatan topraklarının her karışına hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu sözler halkı hiç ayırmadan merkeze koyan bir siyasi duruşun göstergesi. Erdoğan on altı seçimi işte bu anlayışla kazandı. on dört Mayıs'ta bu zaferlerini taçlandıracağını düşünüyorum. Mehmet Barlas, Sabah Gazetesi.